Evet, merhabalar tekrardan. Ayıcık. Ayıcık, sen de merhaba demek ister misin? <laughs> Hadi ama. Lütfen. Harika. Çok seviyorum bunu. Tekrar bırakıp elime almayı. <laughs> Şimdi. Aman Allah'ım, bu seferki resim iyi değil. Sanki kadın kendisini boğarmış gibi su içiyor. Bakın elindeki kovadan. Çok kötü. Yani nedense bu bölümler, sanki bu bölümde yalnız değiliz var ya. Bu bölümler bana nedense böyle evimizi hep hatırlatıyor. Bilmiyorum, evimiz değil, kesinlikle değil hem de. Fakat nedense içinde öyle bir his var. Ayrıca şunu da biliyorum. Aman Allah'ım, bunlar nedir? Ve içeri doğru gidiyor. Eyvah. Yani aman Allah'ım. Aman Allah'ım. Biraz dinlemek istiyorum etrafı şu an. Yani biliyorum 2 yaşında bir çocuğuz. Dolayısıyla çok da fazla korku öğesi bulunduracağını düşünmüyorum ama geriliyorum her defasında. Çünkü sesler hoş değil. Ortam, yani siz de takdir edeceksiniz ki 2 yaşında çocuğa göre bir ortam değil. Evet, yine bize bir şey anlatmak isteyen küçük bir resim. Burada sanırım bir tane kaplumbağa var. Kaplumbağayla lanetleyen birisi var bakın burada. Ben öyle anladım. Bilmiyorum siz ne anladınız. <laughs> Tabii her şey göreceli bu tarz şeylerde. Şimdi bunu herhalde geriye doğru itemeyiz, öyle değil mi? Çünkü çok ağır gözüküyor. Hadi. O zaman niye el işareti çıktı? Kapağını mı açmamız gerekiyor? Evet, şu an el işareti var fakat bir şey yapamıyorum buna. Bakın şuradan bir yere gidebilirim. Şu koridoru kontrol etmedik ama neyse. Şuradan bir gidelim bakalım. Harika. Aa, işte bu bir insan. Bakın ilk, bu annemizden sonra gördüğümüz ilk insan bu. Anne. Ayıcık. Ayıcık. Ne olur cevap ver. Bakın bu ses ayıcıktan geliyor. Ayıcığın gelmeyeceğim sesi bu. Gelmiyorum. <laughs> Ne yapalım biliyor musunuz? Aa. Aa. Ya oyun bana bunu yapma ya lütfen. Lütfen bana bunu yapma.
Gidin buradan. Sen de git. Tüm hayallerimi suya düşürdünüz. Ben belki hani bize yardımcı olabilecektir diye belki düşündüm. Yani ah bakın. Bir resim daha. Ve bu resim yine hiçbir şey anlatmıyor. Pekala. Bu odaya geldik. Yatağa çıkabiliyor muyuz bir şekilde? Sen çıkmak istiyorum eğer çıkabiliyorsak. Evet, yatak boş. O zaman bu odada sanırım durmamızın da pek bir mantığı yok açıkçası. Şu kapıyı açabiliyor muyuz? Lütfen açabilelim, yoksa burası bir yere gitmiyor. Ah! Evet, aslında açacağım fakat boyum yetmiyor sanırım. Gel bakayım buraya. Tabure. İşbirliği yap benimle. Harikasın. Ve şu da var. 2 yaşında çocuğa göre oldukça güçlüyüz. Şu ana kadar. <laughs> Şu ana kadar her şeyi çekebildik, itebildik falan. Hatta şunu şöyle bir itiyorum. Ve ellerimizi de kullanmadan, o detayı da lütfen arkadaşlar atlamayın. Çünkü herkes yapamaz bizim bu yaptığımız şeyi. <laughs> Aman Allah'ım, aman Allah'ım. Anne lütfen, anne baba. Aç kapıyı. Lütfen gelmesin o. Aman Allah'ım, açın kapıyı. Açın kapıyı. Ne olur seni çekebileyim. Eyvah. Aman Allah'ım. <laughs> Ah, çok fenaydı. <laughs> Belli ki erkek değildi o gördüğümüz. Bilmiyorum, tam olarak da göremedim açıkçası ama eminim ki erkek değildi. Ne yapacağım biliyor musunuz? Oradan bir daha bakacağım. Hatta şimdi bir daha yapmayacağım çünkü oraya yaklaştığımda müzik değişiyor. Ama benim bir şekilde bunu açmam lazım. Bir daha bakalım mı? Çok merak ediyorum. Aa, boş. Ah. <laughs> Aman Allah'ım. Ne yapacağımı bilmiyorum. Bakın bu pencere açılmıyor. Bu tabureydi. Bu tabure değil de ne deniyor buna? Böyle küçük komodin mi? Her neyse. Onu da hareket ettiremiyorum. Benim bir şekilde bu kapıyı açmam lazım. O zaman bir geri gidelim. Bunu alalım. Değil mi? Lütfen tabure kapıdan geç. Harikasın. Hadi. Hadi yapabilirsin. Az kaldı başarıyorduk. Bırakma. Sakın kaldırabiliyor muyum şunu şöyle? Hayır, kaldıramıyorum. Ama az önce geçtin.
Hakikaten bir fikrim yok. Yani bakın buradan geriye gitmiyoruz. Benim bir şekilde bu tabureyi alıp hadi tabure lütfen yapabilirsin. Biliyorum bakın bir tarafınız geçti. Hadi. Hadi. Evet başardık. Mı? Hadi herkes seni bekliyor. Ses çok yakından geliyor. Yemin ederim çok yakından geliyor ses. Az önce söylediğim şeyi geri alıyorum. Yani korku öğeleri oyunda tamam 2 yaşındaki çocuğu korkutmaya yetecek kadar değil. <laughs> Beni korkutmaya yetecek kadar korku öğesi <laughs> var bu oyunda ki 2 yaşında çocuğun akıl dünyasındayız, hayal dünyasındayız. Bunu da lütfen göz ardı etmeyin. Şimdi ben bunu yaparsam böyle kapıyı açarsam kapıdan geçemem sanırım. Abi çok korkuyorum. Vallahi bu kapıyı açmaya çok korkuyorum. Her şey çok sakin. Hoş. Her şey çok sakin. Bilmiyorum. O gördüğümüz şeyin ne olduğunu bilmiyorum. O gördüğümüz şeyin şu an nerede olduğunu bilmiyorum. Sanki evin içine girmeye çalışan kökler var burada. Ve yatağın altında bir boşluk var. O zaman sanırım hepimiz ne yapacağımızı biliyoruz. Harika. Yine ilginç yerlerdeyiz. Aa, bakın yine bir şey anlatmak isteyen bize resimler var. Şimdi yaklaşalım buraya. Ne anlatıyor bu? Hiçbir şey anlamıyorum ya. Şurada da bir resim var. Aa, bu sanırım bizim çizdiğimiz resimlerden. Bakın yine. Ah, evet bu. Bu dışarıda gördüğümüz karakter olsa gerek. Artık ne gördüğümüzü de bilmiyorum. Hani ilk başlarda ben babam diye düşünüyordum bu bizimle uğraşan. Bizimle ve annemizle uğraşan. Abi bu sesler. Hakikaten bu sesler 2 yaşında çocuğa göre değil. Oyun ne olur kendini kaydet. <laughs> Lütfen oyun kendini kaydet. Ya şunu da merak ediyorum. Bu oyunda acaba böyle ölme falan var mı? Yani bilmiyorum, belli ki bu oyundaki korku öğelerinin hepsi korkutmaya yönelik ama hani yani sizi kovalıyor, ne bileyim sizi öldürüyor falan, o tarz şeyler var mı acaba, onu da merak ediyorum açıkçası. Pekala, acaba bir sonraki yapboz parçası bu kuyunun dibinden mi çıkacak? Ne oluyor ya? Kimse beni izlemesin ha sakın. Harika. Yine ellerimizi kullanmadan döndürüyoruz. Ya hadi geliyor, bir şeyler geliyor, görüyorum. Evet. Oh, hayır.
Odun merhaba. Nasıl? Nasıl gidiyor? Keyfini sürüyorsun akıntının. Harika. <laughs> Tamamdır. Bir sonraki yapboz parçasını arkadaşlar. Ah, bir şey daha var orada. Ah, bir şey daha bulduk. <gasps> Ne olduğunu bilmiyorum ama bir tane üzerinde kadın yüzü olan yapboz parçasını bulduk ve bir de anahtar bulduk diye tahmin ediyorum. Ve bakın o anahtar da burayı açacak. Şöyle doğru çıkalım. Ayıcık sen geliyorsun bizimle birlikte. Çünkü bu yola beraber çıktık. Annemizi bana annemizi bulacağız demiştin. Lütfen ayı. Lütfen seninle birlikteyken koşabileyim. Bakın orada. Orada. Lütfen. Aa, lütfen bize zarar vermeyin. Bitki yaratık. Yani bitkiye de benziyordu çünkü sanki kökleri falan varmış gibi gördüm. Bakın burası bir yere gidiyor ama onu gördüğümüz yer sol taraf. Ne yapalım, bir gidelim mi onun yanına doğru? Belki çok da kötü birisi değildir çünkü 2 yaşında çocuğuz biz. Yani o yüzden... Ayıcık beni ne olur yalnız bırakma. Bu oyundaki mantarlar niye parlıyor ya? Evet, yine bir şey anlamadım resimlerden. Yani resimlerin belki bir alakası vardır diye diyen arkadaş için bu resimlerin her birini tek tek gösteriyorum. Umarım siz bir anlam çıkartabiliyorsunuzdur. Ay! Aa bakın shift'e bastığım için sürekli düştü. Onu ben yapmadım asla. Aa tamam. Şimdi anladım ne olduğunu. Bakın. Bir kilit. Aman Allah'ım. Aman Allah'ım, aman Allah'ım, aman Allah'ım. Anne! Aa! Aa! Aman Allah'ım. Evet. Şimdi anladım neler olduğunu. Bu kapının anahtarını bulmamız gerekiyor. Ve o anahtarı da burada bir yerde bulacağız. Fakat ayıcık sanırım çok da fayda etmiyor bu gezen yaratığa karşı. Çünkü benim her defasında bir saklanma mekanizmam olması lazım. Bakın böyle yerlere girebilmem lazım benim. Çünkü ayıcık hiç fayda etmedi mesela az önce. O yaratığı hiç sevmedim. Suya girebiliyor muyuz?
Hayır. Çok geç Aa, çok... Aman Allah'ım, çocuğu öldürdüm. İnanmıyorum. Aa. Evet, direkt <laughs> birinci yoldan öğrendim suya girmemem gerektiğini ve baygın bir şekilde uyandık. Harika. Ayıcık bizimle mi bizimle? Tamamdır. Şimdi bayanın burada olduğunu biliyorum ama sanırım bayan zaman zaman ortaya çıkıyor. Benim böyle kare bir girişi olan anahtar bulmam lazım ve ayrıca aynı zamanda bir saklanma mekanizması lazım bana. Bakın mesela böyle masa altları, böyle kütüklerin içleri falan, bu işime yarayacaktır benim. O zaman ne yapıyoruz biliyor musunuz? Bu oyunda hiçbir şekilde şeyi elimize almayacağız, bebeği. Neredesin? Ağaç yaratık neredesin? Ne oluyor? Lütfen müzik, sakın değişme. Bilmiyorum, hakikaten bilmiyorum. Hani hareket etmem de lazım çünkü anahtarı bulmalıyım benim bir şekilde ama buralar hakikaten her yer birbirine benziyor ya. Eyvah, sıkıştım. Hadi kadın, neredesin? Çık ortaya. Şimdi buradan gelmiştik, düz gitmiştik. Bir de şu oyunun içinden gidelim. Bakalım burası bizi nereye götürüyor. Lütfen. Lütfen beni şu yeşil anahtara götürün. Hayır, hiçbir yere çıkmadı. Yine aynı yerdeyiz. Bilmiyorum arkadaşlar, hakikaten bilmiyorum. Yani anahtar bulmam lazım. Fakat burası güzel bir yer. Hani bayağı güvenli. Ve birçok yeri de görebiliyorum. Fakat gitmem gereken yer burası değil belli ki. Hadi, ne olur benimle bir yardımcı olsun bana. Ah, kesme yaparak geçmek hakikaten istemiyorum çünkü ben de acayip merak ettim. Bu resim bize bir şey anlatıyor olabilir mi? Acaba bu anahtar bayanın üstünde bir yerde mi? Değil mi? O da olabilir. Hani bir şekilde böyle bayanın dikkatini dağıtıp onun üzerinden anahtarı almamız da gerekebilir. Şu an az önceki öldüğüm yerdeyim. Bu sefer suya girmeye hiç niyetim yok. Şöyle kenarlara falan bakacağım.
Evet, ne yapalım biliyor musunuz? Suya girmeyelim. Bakın karşıda bir yer var. Aa, buradan çıkabiliyor muyum? Lütfen çıkabileyim. Lütfen. Evet bakın benim karşıdaki yere gitmem lazım. Ama oraya nasıl gidebilirim? Ya şöyle bir bot falan yok mu burada karşıya geçirebilecek bizi? Lütfen. Ayıcık. Hadi. Tamamdır. Şimdi nereye gitmem gerektiğini sanırım buldum. O yüzden bir kere daha şu tarafı bir kontrol edelim. Çok ilginç sesler geliyor. Hakikaten çok ilginç. Burası bizi bir yere götürüyor olsun. Yalvarıyorum. Aa, sanki... Yok ya, burası orası. Tamam. Burası bizim ilk başta gördüğümüz yer. Evet. Ne düşündüm bilmiyorum. Sanki bir an farklı bir yer. <gasps> Değil. Mantarlar ne olur beni saklayın. Biliyorum parlıyorsunuz ama ne olur beni saklayın. Geçiyorum. Vallahi geçiyorum şu an karşıya. Aman Allah'ım. Lütfen çok açıktayım. Git buradan. Ay. Aman Allah'ım çok ses çıktı. Sen de git buradan. Oh, kimse kovalamıyor. Kimse görmedi. Kimse duymadı. Oh, çok iyi. Evet şu an içerideyiz. Biliyorum ki bayan buralara kadar gelemeyecek. Ay. Evet bakın bir resim daha. Sanırım bu biziz. Kaplumbağaya benzer olan şey. Çünkü bakın yerde ve emekliyor. Bu da. Evet bakın duyuyorsunuz kendisini zaten. Şimdi anahtar yukarıda. Benim yine bir şekilde yukarılara doğru çıkmam lazım. Önce bir dışarı bakalım. Eğilerek bakalım. Her şey gayet normal gözüküyor dışarıda. Benim bu ağaca tırmanmam lazım. Çıkabiliyor muyum? Çıkamıyorum. Bunların üzerine nasıl çıkarım? Şuradan çıkabilir miyim? Hadi bebecik lütfen. Hadi tırman, yapabilirsin. Oh. Pekala. Bakın bu biraz daha alçak. O yüzden bunu böyle alıp yok hayır bakın bunlar daha alçak. Bunu böyle alıp buraya koysam sanırım üzerine çıkmaya yetecektir. Harika. Evet. Anahtarı aldım. Ah, bakın orada. Bakın orada. Bakın orada. Lütfen, <laughs> lütfen buraya gelme.
Lütfen buraya gelmek. Vallahi şişeyi fırlatırım. Bak 3 tane şişem var. Aman Allah'ım buraya geliyor. Lütfen gelme. Aa, gitmiş ol. Ne olur gitmiş ol. Bu kutuyu, bu kutu değil de bu fıçıyı bırakmak istemiyorum. Ne oldu, kapıyı mı kırdı? Ne yaptı anlamadım ki. Aa, sanırım kapıda birazcık takıldı. Aman Allah'ım çok fena. Şişeyi almalı mıyız yanımıza? Böyle şunu da merak ediyorum. Acaba dikkat dağıtmak için böyle hani şişeyi bir tarafa doğru fırlatsak nasıl olur? Her şey gayet sakin. Bayan ortalıkta yok. O zaman ben gidiyorum. Benim her defasında böyle saklanma mekanizmasına ihtiyacım var arkadaşlar. O yüzden böyle bir yer bulmadan hareket etmeyeceğim. Etrafı dinlemek istiyorum. Harika. Bizi kovalayan yok. Bizi sevmeyen insan çok fakat <laughs> şu an kovalanmıyorum. Sanırım. Evet, burada. Aman Allah'ım lütfen git buradan. Lütfen git buradan. Lütfen git buradan. Lütfen git buradan. Lütfen, lütfen yapmadım. Özür dilerim. Aman Allah'ım, aman Allah'ım. <gasps> Ne olur anahtarı bulmuşken, bu kadar yaklaşmışken şimdi olmasın. Rica ediyorum. Yaratık. Evet, sanırım gitti. Ah. Evet gitti. Evet gitti. Arkadaşlar koşuyorum. Ne olur bebecik koş. Rica ediyorum koş. Neresiydi? Bir dakika, neresiydi? Sanırım şuradan gidiyorduk, tamam. Aman Allah'ım ayağımız kaydı. Koş bebecik ne olur koş. Anahtarı aldık. Sokmadan önce bir kere daha bir yere girmek istiyorum. Bakın şuraya girebilirim. Her türlü durumda. Hadi. Hadi. Az önce el çıktı. Şimdi çıkmıyor. Aman Allah'ım. Ne olur. Oyun burada bozulmasın. Hadi. Hadi az önce çık. Eyvah. Kimse gelmiyor. Tamam sakinim. Biraz daha zamanım var. Seni ben ne yapacağım biliyor musun? Sen değil. Sen. Aç kapıyı. Aç kapıyı, lanet kapı açıl.
Aç kapıyı, aç kapıyı. Ah, kapan. Sen kapatıyorum şu kapıyı. Ah, evet. Evet arkadaşlar başardım. Sanırım başardım. Ayıcık bizle birlikte mi? Ayıcık. Oh, seni çok seviyorum ayıcık. Eyvah sular. Sular ne olur yüksel. Aman Allah. Aman Allah'ım geliyor. Bitti burada. Buraya kadarmış. Arkadaşlar bitti. Eyvah. Çabuk. Çabuk bebecik ne yapıyorsun? Çabuk. Hayır gelmiyorsun. Beni yakalamayacaksın. Asla olmayacak. İzin vermeyeceğim seni lanet yaratık. Hayır. Ah. Ah. Ah beni yakalaman asla izin. <laughs> Çok gerildim şu an. Çok gerildim. Beni asla yakalamana izin vermeyeceğim. Çabuk. Çabuk bebecik aldık parçayı. Evet. Arkadaşlar başardık. <laughs> Çok iyiydi. Vallahi çok iyiydi. Yani bu ikinci bölüm hakikaten buradan çok çok daha iyiydi. Yani buradan korktum ki buradan demek ki korkmamışız yani. Evet. Evet, yeni bir anı. Çok iyi. Arkadaşlar burada sonlandırmak istiyorum videoyu. Umarım zevk almışsınızdır bu bölümden. Sonraki bölümde bu kaldığımız yerden ayı ile birlikte devam ediyoruz. İzlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.